örgütube kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz banyo lifinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Buna rüzgar gülü de diyebiliriz, fırıldak da diyebiliriz ya da yuvarlak lif deyip de geçebiliriz. Yapımı kolay sayılır. Sadece biraz şu başlangıç kısmına dikkat etmek gerekiyor. Bildiğimiz lif ipi şöyle iki katlı ince iplerden kullanacağım ve ona uygun iki numaralı tığ gerekiyor. Şimdi yapımına başlıyoruz. Gri ipimi aldım. Şöyle parmağıma dolandırdım ve zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve ilk başladığım, ilk attığım zincirin içine ipi sabitledim. Sonrasında bir tane daha zincir attım ve ipi uzattım. Uzattıktan sonra şöyle tığın üstüne alıyorum ve şu oluşturduğum halkanın içine batırıp çekiyorum. Ve çektikten sonra parmağımla şuradan tutarak ipi alıyorum ve hepsini birlikte şöyle içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Tekrar uzatıyorum ve şu kapattığım tepeye tığı geçirip ipi uzatıyorum. Sonrasında üstüne alıyorum ve halkanın içine tekrar batırıp uzatıyorum. Yine üstüne alıp halkanın içine geçiriyorum ve şuradan tutarak hepsini birlikte kapatıp zincir çekiyorum. Şu görüntü oluştu. Sonrasında ikinci rengime geçiyorum. Biraz hızlı mı oldu bilmiyorum ama ikinci rengim beyaz. Şöyle tutarak ipin içinden geçirdim ve şöyle sıkıştırdım. Sabit kalsın diye bir tane de zincir çektim ve ipi uzatıyorum. Şu başladığım noktaya tekrar batırıyorum ve uzatıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Oluşturduğumuz o ilk baştaki halkanın içine ipi, tığı batırıyorum, uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Tekrar halkanın içine batırıyorum, uzatıyorum ve şuradan tutarak bırakmadan ikisini birlikte çekiyorum. Tuttuğum ipin içinden de alıp bir tane zincir.
Sonra tekrar gri ipime geçiyorum. Gri ip zaten şurada duruyor. Onu koparmadık. Gri ipi tutarak beyazın içinden geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Uzatıyorum. Şu en son kapattığımız noktaya batırıp tekrar uzatıyorum. Üstüne alıyorum ve baştaki o halkanın içine batırıp uzatıyorum. Yine üstüne aldım. Tekrar halkanın içine batırdım ve parmağımı şuradan tutarak ikisini birlikte çektim ve kapattım. Bir tane de zincir. Devam ediyoruz. Tekrar beyaz ip burada duruyordu. Onu aldım. Uzattım ve sıkıştırdım. En son batırdığımız noktaya tekrar batırıyorum. Uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Baştaki halkanın içine batırıyorum. Bir kez daha batırıyorum ve tutarak kaçırdım. Tutarak hepsini birlikte alarak kapatıyorum ve bir zincir. Kaç oldu? Toplamda altı tane yapmış olacağız bunlardan. Griye geçtim. Aynı işlemleri yapıyorum yine. Batırdığımız noktaya batırdım, uzattım. Bunları ne kadar uzun çekerseniz o kadar yumuşak olur lif. Tekrar şu başladığımız noktaya batırıyorum. Tekrar batırıyorum. İpi tutup çekiyorum ve bir zincir. Son olarak beyazla tekrar yapıyoruz. Yani üç tane beyaz renk, üç tane gri renk yapmış olacağız göbekte. Ve hepsini birlikte kapatıp tek zincir. Bakalım üç tane beyaz, üç tane gri yapmış olduk. Ve şimdi şu en baştaki gri'nin tepesine batırıp gri rengi şöyle yapayım. Gri rengi buradan alıyorum ve bir zincir. İlk sıramızı böylece tamamlamış olduk. Bu sıra önemli. Dikkatli yapmak gerekiyor. Yani tamamen ne yaptıysam aynısını yapın ki yanlış olmasın. Çünkü buna göre büyüyeceği için sonradan hata oluşabilir. Şimdi gri ile tekrar devam ediyoruz. İpi uzattık.
Aynı noktaya batırdık ve bu ilk yaptığımız yer başlangıç olacağı için bunu bir tek kapatıyoruz böyle. Tek kapattık ve bir zincir. Burası başlangıç noktamız. Uzattık. Tepesine tekrar batırıp uzattık. Üstüne aldık. Yine şu batırdığımız yere batırıyoruz, uzatıyoruz iki seferde. Ve bunu iki kere, yani iki tane şöyle e, ne diyeyim, badem diyebilirim, fıstık diyebilirim. İki tane yaptıktan sonra yine tutarak ikisini birlikte kapatıyorum ve sağlam olması için bir zincir daha çekiyorum. Bunu uzatıyorum tekrar çünkü ikinci sıradayız artık, büyümeye başlıyor. Aynı şu tepe noktasına batırıp çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bu sefer şu önceki fıstığın dibine batırıyorum. Uzatıyorum. Tekrar batırıyorum. Şimdi bir kez daha ve onun hemen yanındaki fıstığın dibine batırıyorum. Uzatıyorum. Batırıyorum. Uzatıyorum ve şuradan tutarak ipim kaçmasın diye üçünü birlikte çekerek şöyle tuttuğum yerden bir tane zincirle sağlamlaştırıyorum. Bu arada bu beyaz ip hep içeriden yürüyor. Dışından yani görünmesin diye. Çünkü eğer içeriden yürütmesek beyaz şuradan şuraya geçecekti. Görüntü kötü olacaktı. O yüzden onu dikkat edelim. Şimdi mesela beyaza geçtim. Şöyle içinden geçirip uzattım ve sıkıştırdım. Bu arada bu griyi içeriden yürüteceğim için ipi de unutmuyorum, arkada tutuyorum. Beyazın sonra şöyle aldık, aldıktan sonra dibine batırıyorum, uzatıyorum. Üstüne aldım. Hemen yanındaki deliğe tekrar batırıyorum ve ikisini birlikte çekip kapatıyorum. Yani diğer renge geçtiğimiz zaman ilkini iki, iki seferde, yani iki tane fıstık yapıp kapatacağız. Sonrakini üç fıstıkta kapatacağız. Diğer sıralara geçtiğimiz zaman da hep ilk fıstıklar iki tane, sonrakiler üçer kere de kapatılacak. Şimdi zaten göreceksiniz, tekrar dibine aynı şeylere devam ediyorum. Sonraki fıstığın dibine yine üstüne aldım. Şuraya batırıyorum bir kez daha ve tutup üç tane fıstığı birlikte çektim. Gri ip içeriden yürüyor. Şimdi tekrar griye geçtik. Uzattık. Dibine batırdım. Beyazı da bu arada içeriden şöyle yürütüyorum. Gözden kaçmasın.
Ve gri ipe geçtik. İlk önce iki tane fıstık, sonra dibine batırıp sonrakine, bir sonrakinin dibine ve üç fıstığı birlikte kapatıp zincirimizi çektik. Şimdi beyaza geçiyoruz. Uzattık. Dibine batırdık. Sonraki delik. İlk önce renk değiştirdik ve iki fıstığı birlikte kapattık. İkinci fıstıklar üç kere de kapatılacak. Bir sonraki tekrar ve onun yanındaki delik. üç tane fıstık birlikte kapatılıyor ve bir zincir. Tekrar gri. İpimize geçtik. Hemen şu bitirdiğimiz noktaya batırıyoruz, uzatıyoruz, üstüne alıyoruz. Şurası merkez. Hemen yanındaki fıstığın dibine batırıyoruz ve arttırma yaptığımız için bu iki tane fıstığı başta birlikte kapatıyoruz ve bir zincir. Sonra tekrar uzatıyoruz. Bitirdiğimiz noktaya batırıp çekiyoruz. Hemen şu dibindekine batırıyoruz. Beyazı unutmayın. Şuradan yürütüyoruz onu. Bir sonraki delik ve üçünü birlikte, elimden kaçtı. Şöyle yakalayalım. Üçünü birlikte kapatıyoruz ve bir zincir. Tekrar beyaz. Aynı işlemi burada da yine yapıyoruz.
İki fıstığı birlikte kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar uzatıyoruz. Bitirdiğimiz noktaya batırıyoruz. Üstüne alıp fıstığın dibine batırıyoruz. Bir kez daha ve şu gri'nin dibine başladığımız noktaya sıra başına geldik. Üçünü birlikte yine kapattık ve bir zincir. Başladığımız yere geldiğimiz için şurayı başı ve sonu birleştireceğiz. Yani şuradaki fıstık tepesine deliğe batırıp içinden geçiriyoruz. İkinci sırada böylelikle tamamlandı. Yani şuradayız. Şimdi griye geçeceğimiz için beyazı da burada unutmayalım diye onu da şöyle yukarı alıyorum. Gri ipi içinden geçirip sıkıştırıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. İpi uzatıyorum. Aynı noktaya tekrar batırıyorum. Beyaza dikkat edin. Arada kalmasın. Ve uzatıyorum. Dediğim gibi sıra başında bir tek fıstığı kendi başına kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tekrar uzatıyoruz. Tepesine batırıp uzatıyoruz. Üstüne aldık. Aynı deliğe tekrar batırıyoruz. Bir kez daha. Ve bu ikisini birlikte kapatıyoruz. Sadece bu sıra başlarında geçerli. Tekrar ipi uzattık. Aynı noktaya batırdık. Üstüne aldık. Fıstığın dibine batırdık, uzattık. Bir kez daha üstüne aldık. Sonraki deliğin içine batırdık iki seferde. Sonra bu üç fıstığı birlikte kapattık. Bir zincir çektik. Yine ipi uzattık. İki kere de fıstık yaptık. Üstüne aldık. Köş dibindeki deliğe batırdık. Bir daha batırdık. Yine üstüne aldık. Onun yanındaki deliğe batırdık. Bir kez daha ve bu üç fıstığı birlikte çektik.
Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi şurada sıra başlarında hep tek fıstığı birlikte, yani tek fıstığı tek başına kapatıyoruz. Sonra ikili fıstık ve ondan sonraki üçlü fıstıklar oluyor. Şimdi beyaz ipe geçtik. Beyaz ip buradaydı zaten. İçinden geçirdik. Uzattık ve dibine batırıp uzattık. Sonraki delik batırdık. Bir daha batırdık. İp değişimlerinde önce ikili fıstık yapılıyor ve kapatılıyor. Bir zincir uzattık. Aynı dibine tekrar batırdık. Dibine bir kez daha üstüne aldık. Sonraki delik uzattık, batırdık, uzattık ve bu üç tane fıstığı tutarak birlikte kapatıyoruz ve bir zincirle de sağlamlaştırıyoruz. Dikkat ederseniz gri ipi yürütüyorum. Tekrar, tekrar aynı işlemleri yapıyorum ve üçünü birlikte kapattım. Böylelikle bir, iki, üçüncü sıraya gelmiş bulunuyoruz. Hep aynı şeyler. Bundan sonra işte kaç tane sıra yapacaksanız yapın. Hep aynı işlemler yapılacak. Renk değiştirdiğimiz zaman ikili fıstıkla kapatıyoruz. Sonrakiler üçlü fıstık. Renk değiştirdik. Yine ikili fıstık. Sonrakiler üçlü fıstık. Bir sonraki sıraya geçtiğimiz zaman da bakın burada üç tane gri, üç tane beyaz. Sonraki sırada hepsinden dörder tane, beşer tane, altışar tane şeklinde bunlar ilerleyecek. Unutmamamız gereken tek şey ilklerin ikili olması. İki seferde kapattım çünkü şunları. Sonrakilerin üçlü üçlü olması. Şöyle yakından göstereyim. Bu ikili bir, iki, üçlü. bir, iki, üçlü. Umarım anlaşılıyordur. İlk denemede belki yapamayabilirsiniz ama ikinci denemede, üçüncü denemede mutlaka yaparsanız örgü böyle bir şey. Ee, birazcık sabır ve gayret gerektiriyor. Hemen pes ederseniz olmuyor çünkü. Bunu bitirdikten sonra büyüklüğüne siz karar verin. Ben mesela burada şöyle bir elimi koyup, çünkü banyoda kullanılacak bu. Şöyle bir göz kararı yeterli diye düşündüm. Kaç sıra yaptım mesela? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on sıra mesela yeterli oluyor. Kenarını da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu kenarı daha önce yapmıştım. Onun videosunu yukarıdan çıkan linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Mutlaka deneyin diyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olun ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.